İkinci sorumuza geçiyoruz hemen. Aşağıdakilerden hangisi tali yoldan kavşağa gelindiğini bildirir? Biraz önce bununla alakalı küçük bir bilgi vermiştik. Hemen cevabımızın D olduğunu anlamış oluyoruz. Burada D şıkkındaki işaret levhamızın adı yol ver işaret levhası. Ben bunu tali yollarda görüyorum. B şıkkında neydi? Girilmez levham. Ters yönlerde görüyorum. Kamyon giremez levham C şıkkı. A şıkkı ise motosiklet hariç motorlu taşıt trafiğine kapalı yol. Üçüncü sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi genişlik anlamında? Gabari sınırlaması belirtir. Genişlik anlamında diyor. Biraz önce A şıkkını görmüştük değil mi? Dingil başına düşen yük 6 tondan fazla olan taşıtlar buraya giremezdi. B şıkkında zaten şekilden de anlıyoruz. Değil mi? Kaygan bir yol var burada. Aracın kaydığını bize gösteriyor. O zaman B'de değil. C şıkkına baktığımız zaman şimdi C şıkkında şöyle bir durum var. Buradaki kalın siyah ok benim ana yolumu gösteriyor. Şuradaki kısa siyah ok ise bu ana yola bağlı olan tali yolu gösteriyor. Yani ana yol, tali yol kavşağı. D şıkkına baktığım zaman küçük oklar yanlardan. O zaman ne demiştik? Genişlik.